Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, bu kadim coğrafyanın yüzyıllardır süregelen ve dünden bugüne etkisini hissettiren önemli bir sorunla, farklı inanç ve yorumlara sahip grupların devletle ilişkisiyle başından itibaren sınanmıştır. Genç Cumhuriyet'in laik ve çağdaş bir yapı inşa etme çabası, bazı kesimlerin geleneksel veya farklı beklentileriyle zaman zaman çelişkilere yol açmıştır. İşte 1930 yılında bu hassas süreçte kaybettiğimiz, Cumhuriyet uğruna can veren şehitlerimizin anısına 23 Aralık 1930. İzmir'in sakin ve güzel ilçesi Menemen, o sabah alışılmadık bir olayla güne uyandı. Sabahın erken saatlerinde camiden çıkan silahlı ve dini söylemlerle dolu bir grup, ellerinde yeşil bir sancakla ilçe meydanına doğru ilerlemeye başladı. Kendilerini Mehdi'nin ordusu olarak tanıtan bu kişiler, şeriat çağrıları yaparak halkı kendi saflarına çekmeye çalışıyorlardı. Bu beklenmedik ve ürkütücü manzara, Menemen'in huzurlu atmosferini bir anda bozdu ve Cumhuriyet'in genç temellerini sarsan bir olayın fitilini ateşledi. O gün Menemen'de görev yapan Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay, sadece bir yedek subay değil, aynı zamanda genç ve idealist bir cumhuriyet öğretmeniydi. Manisa'nın Kozluçay köyünde doğan Kubilay, öğretmenlik mesleğini büyük bir özveriyle yapıyordu. Laik ve çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin ideallerine yürekten bağlıydı. Olayların haberini aldığında görevinin sadece askeri bir vazife olmadığını, aynı zamanda Cumhuriyet'in değerlerini savunmak olduğunu da biliyordu. Üstlerinden aldığı emirle bu tehlikeli kalkışmayı engellemek üzere hiç tereddüt etmeden olay yerine doğru yola çıktı.